Oğlum tamam, balık hani nerede? Kaç kilo? Var mı, büyük mü? Bir de Ay İzzet bak, bunu alamazsan var ya. İbo! Olur mu? Ne olduğu belli değil balığın ey. Ulan dur. Eyvah! Eyvah! <laughs> Ulan kayığı devireceksin. Anam özü kayık. Eyvah! <laughs> Ama bu ne? <laughs> Anam bırakmam bunu dayı. <laughs> Ulan balıkta inatmışım bana bak. Vallahi inatmışım. Hiç ay tamam, topla bir kere yeniden salacaksak salarız, salmayacaksak tamam. Çok büyük, dur. Onun üstüne battaniye at. Vallahi gider balık İzzet. Dur dur, vallahi gider balık bak.